Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Faydalı bilgiler paylaşmaya devam ediyorum. Somon balığının faydalarını bugün ele alacağız. Somon balığının içerisinde kardiyovasküler sağlığa yardımcı olan, yani kalp hastalıklarına, kalp sağlığına yardımcı olan, kas ve doku gelişiminin daha iyi olmasını sağlayan, göz sağlığına yardımcı ve daha iyi bir metabolizma için gerekli olan birçok mineral bulunmaktadır. Somon balıkları gelişme döneminin hangi kısmında olduğuna bağlı olarak hem tatlı hem de tuzlu suda yaşayabiliyorlar. Oldukça zengin bir vitamin, protein ve mineral kaynağıdırlar. Proteinler ya da amino asitler vücudumuzdaki hücreler, dokular, enzimler, hormonlar ve vücudumuzun diğer bütün kısımları için olmazsa olmaz içeriklerdir. Somonun ve diğer birçok balığın içindeki proteinler vücut tarafından kolayca sindirilebilir ve kolayca absorbe edilebilir, yani emilebilir. Herhangi bir negatif yan etkisi yoktur. Ve aynı zamanda kırmızı etin içerisinde bulunan kanserojen maddeler somon balığının içerisinde bulunmaz. Somon bir iyi kolesterol kaynağıdır ki iyi kolesterol de sağlıklı olmanın vazgeçilmez gerekliliklerinden bir tanesidir. Somon içerisinde demir, kalsiyum, selenyum, fosfor gibi önemli minerallerin yanında A, B ve D gibi oldukça önemli vitaminler de bulunmaktadır. Selenyum dokuların metabolizması, saçlar ve tırnaklar için oldukça önemli olan ve özellikle hayvan etinden elde edilebilen bir mineraldir. Bu önemli mineralin oldukça zengin olan kaynaklarından birisi de tabii ki somon balığıdır. Metabolizma. Somonun içerisindeki omega üç, D vitamini ve selenyum birleşerek vücuttaki insülin seviyesinin dengelenmesine yardımcı olur. Şekerin emilimini yavaşlatarak daha düşük bir kan şekeri seviyesi oluşmasına yardımcı olur. Kardiyovasküler sağlık. İçerisindeki omega üç kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Kan damarlarının esnekliğini artırır ve aynı zamanda kardiyak kasların güçlenmesine yardımcı olur. İçerisindeki amino asitler ise kardiyovasküler dokulardaki hasarların giderilmesine yardımcı olur. Aynı zamanda vücuttaki kolesterol seviyesini düşürerek arter, arterilerin duvarlarının, yani atar damarların duvarlarının sertleşmesini de önleyerek kan basıncının düşmesine yardımcı olur. Bu da kalp krizi riskini gözle görülür seviyede azaltmaktadır. Beyin ve sinirler. Somon balığının içerisindeki omega üç beyin fonksiyonlarının gelişmesine yardımcı olur. Hafızayı güçlendirir ve daha iyi çalışan bir zihne sahip olmayı sağlar. İçeriğindeki amino asitlerle birlikte A vitamini, D vitamini ve selenyum da yine sinir sisteminin yaşlanma ile birlikte hasar görmesini engeller. Bir antidepresan etkisi gösterir. Beyni rahatlatır ve aynı zamanda Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklar üzerinde de pozitif bir etkisi vardır. Muhtemelen bu yüzden balık seven kesim, kırmızı et seven kesimden zihinsel olarak biraz daha aydınlıktır. Göz sağlığı. Yine içeriğindeki omega üç sayesinde Maküler dejenerasyonun engellenmesi sağlanır. Göz kuruluğu, görme kaybı ya da göz yorgunluğu gibi rahatsızlıkları da engeller. Düzenli olarak balık tüketen insanların tüketmeyenlere oranla daha iyi görüş kabiliyetleri, görüş kabiliyetleri olduğu ise kanıtlanmış bir gerçektir. Yine somon balığının içerisindeki omega üç iltihabı önler, kanser riskini azaltır, sindirim sistemini rahatlatır. Aynı zamanda somon cilde gözle görülür bir parlaklık verir ve saçlarınızın ve tırnaklarınızın daha sağlıklı olmasını sağlar. Evet, bir dahaki faydalı bilgiler kuşağında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.